Viu Vizi Baba,
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi, şahane.
Vroomi,
Bo, Vroomi, B. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Blumbum her şeyi düşürüyor. Dede Kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar Ailesi.
Wheelzy
Bugün çok yağmurlu bir gün. Yerde su birikintileri oluşmaya başlamış.
Ah, yağmur.
Evde ne yapabiliriz?
Kule. Güm. Komik olan da ne? Dışarıda oynanmaz.
<laughs> Sulu göz, sulu göz, sulu göz, sulu göz. <laughs>
Sulu göz sensin.
Broomi ve Vroomi tartışa dururken yağmur dindi.
Aa, bak dışarı çıkabiliriz.
<laughs> Nani nani bip bip. Su birikintileri. 1, 2, 3, başla. Gölcük çok derin. 1, 2, 3, başla.
Oy. O gölcük. Yuhu!
Pardon
Bilerek yapmadım.
Oo, ha, ay. Ah. Oh, hey bakın. Ha.
Ha?
Oh, hoppa. Oh. Nani nani nani. Polis oldum. Suçluyu yakalayacağım. <laughs> Vay. <laughs> Dur, polis. Viu, viu, viu. <laughs> Viu, viu, viu. <laughs> Viu, viu, viu. Oh.
Vroomi kir içinde. Vroomi'yi sakallı bir polis kovalıyor. Ah hayır, Vroomi'nin başı dertte. Su birikintisinde saplanıp kaldı.
Sana yardım edeyim.
Ah hayır, Vroomi de saplandı.
Oy.
Neden hep polis oluyorsun? Şimdi çekici olmalıydın. <gasps> Çekici. <laughs>
Plumi garaja gidiyor. Çekiciye dönüşmek için gereken her şeyi garajda bulabilir. Dede Kepçe, Plumi'yi aletlerle yalnız bırakmanın iyi bir fikir olmadığını biliyor. Ona göz kulak olmalı.
Kürek.
Küçük damperli kamyon, Vroomi'nin kürekle kendisini su birikintisinden çıkardığını hayal etti.
Oh.
Plumi, bu üfleyici. Yardım ederken lazım olmaz.
Aha! Aa, anne! Anne! Ay! Ay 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 ay. Ay ay oy oy ay ay ay.
Aa, eyvah eyvah.
Ay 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 ay.
Dur. Ne biçim bir kardan adam bu?
Blumi çekici olmak istiyor.
<laughs> Bu çok iyi bir fikir.
Aa, vay.
Hadi tamirhaneye gidelim. İşte sana kanca. Artık sen de çekici olabilirsin.
Ha?
<laughs>
<laughs> Oo.
Nihayet çekici Plumi ile Dede Kepçe, Vroomi ve Brumi'yi kurtarabilir.
Oh, Vroomi! Ha!
Dikkatli olun ve kancaya çok sıkı tutunun. Tamam mı?
Aha. Ah, ah, oh.
Hmm.
Ha?
Ha? Ha? Ha?
Ay.
Çekici, çek hadi.
Ha? Aha. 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 Ah,
Daha çok çek. Oh. Oh.
Aferin Plumi.
Evet, benim küçük kardeşim en iyi çekici.
Plumi de kendisiyle gurur duyuyor.
Vizi Baba.
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi. Şahane.
Vroomi.
Bu Vroomi B.
Yaramazı seviyor.
Ufaklık Plumbum her şeyi düşürüyor. Dede Kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar bizi ailesi.
Wheelzy ailesi.
Ha? Alo? Oh, tamamdır.
Ha ha.
Wheelzy anne işten çağrılıyor. O bir ambulans. Bir ambulans acil çağrılar için daima hazır olmalı.
Mhm. Mhm. Hı. Hı.
Bu da tepe lambası.
Hı. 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 Hı hı.
Bu ruj. Wheelzy anne herkes görsün diye büyük bir kızıl haç çiziyor.
Oo.
Anne, ne yapıyorsun?
Günaydın Vroomi.
Ay, günaydın. Ne yapıyorsun?
İşe gidiyorum. Acil çağrı geldi. Emniyet kemerini takmamış birini acilen hastaneye götürmeliyiz.
Emniyet kemerlerini bağlamamışlar mı? Çok yanlış.
Ha?
<laughs> Plumi, kemer takmak keyifli mi? Hem de kemer takmaca oynayalım.
Evet.
<laughs> Bir dakika.
Vroomi küçük kardeşine emniyet kemeri arıyor. Bu oyun için her kemer olur.
Kemerini tak. Otobüs birazdan kalkıyor.
Aha. Klik klak. Güvenlik kontrolü.
Kemerini düzgünce taktın. Artık gitmek güvenli. Otobüs kalkıyor.
Klik klak.
Klik klak.
Nani nani bip bip nani nani bip.
Otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüste
Plumbum oturuyor. Bip bip nani güm. Eyvah, bir şeyler ters gitti. Plumbum yağ akıtıyor.
Oo.
Bu bir kazaydı.
Ağlama. Her şey iyi olacak. Ay, ambulans çağırmamız lazım. Ha? Oh. Ha? Merhaba doktor. Hastanın altında yağ birikintisi var.
Acil çağrı.
Hemen gelin lütfen. Ha. Oh, doktor yolda geliyor.
Nani nani bip bip nani nani bip bip nani nani. <laughs> Ay. Aa. Oh. Kızıl haç çizeceğim. İşte böyle. Doktor yola çıktı.
Ha?
Ağlama bebeğim. İyi olacaksın. Ambulans seni hastaneye götürecek.
Ha.
Tamam mı?
Araba servisine.
Evet.
Oh. Hazır mı?
Gidelim.
Nani nani bip bip.
Nani nani bip bip.
Şeftali Wheelzy arabaları küçük kardeşlerini kontrol için garaja getirdi.
Sedyeyi kaldırıyorum. <laughs> Sevdin mi? <laughs>
Rap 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 rap.
Özel sağlık çantasıyla birlikte doktor geldi.
Hop. Seni dinlememe izin ver.
Vroomi steteskopunu takıyor.
Nefes al. Nefes ver.
Oh. <laughs> Vroomi bak, iğne olman lazım. <laughs>
Bunlar benim oyuncaklarım. Ben de doktorum ve iğne olman gerekiyor. <laughs> Ha?
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay oh. Ay, sana iğne yapayım. Sana da, <laughs> sana da, ay.
Dur.
Ay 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 ay.
Aşağıya.
Ay, yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Ay, ay, ay. Oh, oh, oh.
Hop. Bu da ne?
Burada neler oluyor?
O da bir şeyler
Broomi hastanede.
Anladım. Siz doktorsunuz.
Evet.
Ve sen de hastasın.
Hasta.
Doktorlar her zaman temiz bir ortamda çalışır. Düzgün bir klinik yapalım. Ve muayeneye başlayabiliriz. Hadi bakalım.
Bunu atan sendin.
Senin yüzünden.
Hey, acele edin lütfen. Yardımınız gerek.
Oh.
Oh.
Evet, aşırı ısınmış gibisin. Hemşire Broomi, termometreyi uzatır mısın lütfen?
Aha. Oh.
Aha, Vroomi hemşire, motoru soğutmak için bir şeyler getir.
Tamam hemen.
Teşekkürler.
Oo. Aa.
Evet, aşırı ısınmışsın. Şimdi seni soğutalım ve iyileştirelim.
Soğutucu.
Aşağı in. Ağzını aç. Size aferin doktorlar. Şimdi kimi tedavi edeceğiz?